Bir gün az kalsın ben Bahama'da e, köpek balıklarına yem oluyordum, biliyor musunuz, Bahamas adalarında. Nasıl diyeceksiniz, anlatayım size. Tekne, o, ben şeyde hiç yaşayamam. E, e, yelkenli teknede hiç yaşayamam. Her neyse, yelkenli bir teknedeyiz. E, iki arkadaş, yani bir couple arkadaşımız var, bir de biz. Ben de o arada, o arada çok merak ed- meraklıydım, böyle güneşleneyim, yanayım, simsiyah olayım filan, böyle meraklarımız vardı. <laughs> Neyse, ben teknenin üstünde güzel yağlanmış, bağlanmış, e, yanarken birdenbire tekne sen sağa doğru bir savru savrulmasıyla ben oradan, tabii o kadar yağ olunca insanın üstünde nasıl kayıyorum biliyor musun? Ve köpek balıkları var, şaka değil, köpek balıkları. Ayağımdan zor tuttular beni. Yani öyle yem oluyordum. İşte o resimlerden, oralardan bir resimler bunlardı.